Ötme bülbül ötme, şen değil bağım. Dost senin derdinden ben yana yana. Tükendi fitilim, eridi yağım. Dost senin derdinden ben yana yana. Haydar haydar haydar, ben yana yana. Ali Ali Ali, ben yana yana. Deryadan ayrılmış sellere döndüm. Ateşi kararmış küllere döndüm. Vakitsiz açılan güllere döndüm. Dost senin derdinden ben yana yana. Haydar haydar haydar, ben yana yana. Ali Ali Ali, ben yana yana. Haberim alırsın geyikler ile, yaramı sararsın şehitler ile. Kırk yıl dağda gezdim geyikler ile. Dost senin derdinden ben yana yana. Haydar haydar haydar, ben yana yana. Ali Ali Ali, ben yana yana. Abdal pir sultanım, doldum eksildim. Yemeden içmeden açtan kesildim. Halkımı sevdiğim için asıldım. Dost senin derdinden ben yana yana. Haydar haydar haydar, ben yana yana. Ali Ali Ali, ben yana yana. Ben yana yana.